Brezilya'da bir gece vaktinde çok ilginç ve ürpertici bir olay gerçekleşti. Bir iş yerinde gece bekçisi olarak çalışan adamın başına gelen şeyin herhangi bir açıklaması yok. Normalde kapalı ve boş olması gereken iş yeri yemekhanesinde güvenlik kameralarının kaydettiği görüntülere bir bakalım. Videoda gördüğünüz üzere gizemli adam bir kapıdan girmiyor ve aniden ortaya çıkıyor. Bekçi de odayı kontrole geldiğinde o adam birden kayboluyor. Şimdi aynadaki yansımasını gören bir kedinin videosunu izleyeceksiniz. Her kedi gibi gördüğünün gerçek olup olmadığını kontrol edecek kadar meraklı bir kedi bu. Buraya kadar her şey normaldi. Ancak birazdan o kadar da normal şeyler yaşanmayacak. Kedi arkaya doğru bakarken yansımasında kafası birden dönüyor. Özel efekt olup olmadığının kararı sizin. Bu videoda bir kız yatakta uzanıp erkek arkadaşıyla telefondan sohbet ederken görüyorsunuz. Her şey normal gibi dururken bir anda olaylar gelişecek ve korku dolu anlar başlayacak. İnanın bu anları izlerken ürpermemek elde değil.
Te amo mucho. Te extraño. Yo vengo a verte.
Kızın bir varlık tarafından ele geçirildiğini düşünüyorum ve dikkatlice kapıya bakıldığında kız odadan çıktıktan sonra kapıda bir şey belirdiğini görebilirsiniz.
Videonun gerçek mi kurgu mu olduğuna dair şüpheler elbette var. Öyle ki telefon elinden düştüğünde kamera açısı insanı biraz düşündürmüyor değil. Ancak ne olursa olsun bu videonun ürpertici olmadığı anlamına gelmiyor. Siz gece olduğunda tek başınıza bir okulda kaldınız mı? Günün büyük bölümünü geçirdiğiniz okulunuzda nedendir bilinmez ancak gece karanlığında tek başına gezmek sanırım oldukça ürpertici olacaktır. Eminim bunun düşüncesi bile sizi ürpertti. Öyleyse bir güvenlik görevlisinin gece okulda karşılaştığı durumu görmeniz gerekiyor. Uzun ve karanlık koridorlarda duyduğu ses üzerine kontrol yapan güvenlik görevlisi hayatının şokunu yaşayacak. Bu video paranormal bir olay değil ancak ilk kez görenler için oldukça ürpertici bir durum olduğu kesin. Öyle ki bu internette görüp görebileceğimiz en uzun baş parmak olmalı. Videoyu izlerken baş parmağın musluğa göre uzunluğu ve adamın sadece baş parmağını yıkayıp kurulaması da bir garip. Bu video iki bin beş yılında ürpertici bir mezarlıkta çekilmiş. Videoyu kaydeden kişi uzun yıllar sonra tekrar videoyu izlediğinde inanılmaz bir şeyin farkına varıyor. Dikkatli bakınca fark ettiği şeyin ise herhangi bir açıklaması yok. Tek gerçek var ki bir mezarın arka tarafında görünen varlığın kesinlikle insan olmadığı. Videoyu yavaşlatıp baktığımızda daha net görünen bu şeyin ne olduğuna siz karar verin.
Kola ve Mentos'la meydan okuma gerçekleştirecek olan bir genç ve bunu kameraya kaydeden arkadaşının başına birazdan hiç de normal olmayan şeyler gelecek.
It's fizzy, it shouldn't work. You working?
No.
You should give, give it a bit. Give it a bit.
No, no, no. What, what? What? What's up?
Dude, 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 dude.
What, what?
Dude, look.
What? What?
Look. Fuck, let me out, let me out, let me out.
Videoda gördüğünüz üzere kapıdan ses geliyor ve kendiliğinden açılıyor. Daha sonra ise ütü masası yere düşüyor.
What's up?
Dude, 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 dude.
What, what?
Dude, look.
What? What?
Look. Fuck, let me out.
Evi komple tadilat yaptırmak için bir ustayla anlaşan adam birkaç gün sonra ustanın bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sormak için eve gidiyor. Eve girdiğinde usta ortalıkta görünmüyor ve hem onu bulmak hem de tadilat yapılan odaları görmek için tüm odaları gezip kameraya kaydediyor. Ancak her şey bu kadar normal gitmeyecek.
Doing this cabinet crown, and I think there's a squatter in this house. Hello? Hello? Anybody here? Who is it?
Adam birkaç dakika sonra telefonu almaya geliyor ama bu yaşadığı olayı kolay kolay atlatamayacak gibi görünüyor. Sizlere bir soru. Kimler doğru cevabı verebilecek bakalım? Cevabı iyi düşünün. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.